Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten tekrar selamlar. yirmi bir Ağustos Çarşamba günü gündüz İstanbul Veli Efendi At Yarışı tahminleri hakkında görüşlerimi sizlerle paylaşacağım. Toplamda dokuz koşulu bir yarış programı var. iki tane altılımız var. Tahminlere geçmeden önce her zaman olduğu gibi videoya beğeni ve desteklerinizi bekliyoruz yorumlarla. Yine kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız videolardan anında haberdar olursunuz. Gelelim İstanbul'da birinci koşuyla hatırlatmalarımızı yaptıktan sonra birinci altılıya başlayalım. Saat on dörtte başlıyoruz. Yarış satış koşusu üç yukarı İngilizler bin dokuz yüz metre çim pistte düzenleniyor. Koşuda on bir isim start alıyor. Favorimiz satış koşusu olması nedeniyle zorlu bir yarış. E, bence her at burada birbirini geçebilecek düzeyde. Favorim on numaralı Steen Free olacak Ali Yıldız'la. Safkan son yarışlarında sürekli dördüncü oluyor. E, Dati Free yavruları bu tarz çim yarışlarını iyi koşar. Uygun da bir kilosu var rakiplerine göre. on numara favorim. Rakip olarak sekiz numaralı Güner Dayı ve Databiş. üç numara Saudade Muhammed Mirbilgin. iki numara Luminas Ali Kaçmaz ve bir numara Bülent Mehmet Kaya. Sıralama birinci koşu için on, sekiz, üç, iki, bir. İkinci koşu üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metrelik sentetikteki yarışı. Bu koşuda ise açıkçası ben önceliği üç numarada Cremin Wolf'a vereceğim. Gökhan Kocakaya idaresinde iyi bir orijini var zaten. Kaliteli bir orijini var. Rakip olarak kendisine dört numaralı Hurricane Hurt Ali Yıldız'la yine yazılması gerektiğini düşünüyorum. bir numara Havoç Berkant Gökçe ile grubun yine en kaliteli isimlerinden biri yazılır. Son olarak da sekiz numaralı Mint the Devil'a dikkat. Şu ana kadar ki performansı hiç ilk ikiden düşmemiş bir attan bahsediyoruz. Mehmet Salih Çelik'le Daredevil temsilcisinde yazdık. Sıralama üç, dört, bir, sekiz. Üçüncü koşu şart dört bir yarış üç yukarı İngilizler iki bin metre sentetikte düzenlenecek. Ben burada iki safkanı birbirinden ayırt edemedim. Ee, onlar da iki numara Headworker Ahmet Çelik ve bir numara Grey Court. Her iki safkan da handikap puanı olarak rakiplerinden bir hayli üst düzey kalmış durumda. E, kupon küçültmek isteyenler için bu koşuda tek atmak mantıklı. Ama ben şimdilik ayırt edemedim. Çünkü mesela Head, Headworker'ın genelde hep çimde koşmuş bir at. Sentetikte bir kez koşup ikinci olmuş. Yani sentetik performansı nasıl olur?
Yani bence gidebilir ama sentetikte eski sentetik gibi mi acaba? Yani yaz sıcaklarında çünkü kabarıyor. Sentetikte kaba kuma daha yaklaşıyor. Grey Kurt'a bakıyoruz. Yani onun da sentetik performansı on beş yaş, yarışta bir galibiyet. Ee, yarış sanki çimde yapılsa çok daha farklı bir yarış olurdu. Hem Grey Court hem Hitworker için. Yine de ben bu iki safkanın diğer rakiplerinden üst düzey oldukları için iki safkanla geçmek istiyorum. Tek atmak biraz riskli olabilir. Ama tuttuğunuz bir isim varsa bu iki attan birini tek atabilirsiniz tabii ki. Ben iki bir iki atla geçmek istiyorum. Başka bir koşuda tekimiz var birinci altılılar için, onu da belirtelim. Dördüncü koşuyla ikinci altılı başlıyor. Saat on beş otuzda handikap on altı bin dokuz yüz metre çim pistte. Bu tarz handikap on altı yarışlar ilk ayağa konuluyorsa biraz dikkat etmek lazım. Sürprize müsait yarışlardır zaten. Hatta bana göre en sürprize müsait yarış handikap on altıdır. Her zaman bu yarışlarda en az beş at yazmayı düşünürüm. Favorimiz on numaralı Canoğlum elli üç kilonun hafifliğiyle Gökhan Bektaş'la. Rakip olarak yedi numara Afraşa Ali Yıldız'la elli dört kilonun hafifliği. altı numara Taşucu Vedat Abiş elli dört buçuk kilo yine çok hafif kilosuyla yazıyoruz. Arkasından beş numara Yavuz Keyif Ahmet Çelik'le son yarışı hiç ölçü değil. Ve son olarak da üç numara Azeri Damat Akın Sözen. Sıralama on, yedi, altı, beş, üç. Tabi bu ilk ayakta tuttuğunuz atlar varsa onlara öncelik veriniz. Biz on attan beş tanesini önerdik ama sizler gene önceliği kendi tuttuğunuz atlara veriniz. Zor bir yarıştı çünkü, açık söyleyelim. Beşinci koşu iki yaşlı İngilizler Maiden bin dört yüz metre çim pistte düzenlenen bir yarış. Bu koşuda da dokuz numaralı Sun Goodness'la başlayacağız. Ahmet Çelik idaresinde ilk atımızdır. Kendisi rakip olarak üç numara Playmaker Akın Sözen'le yazıyoruz. Onun dışında burada iki numara Glitter Wings yarış gördü. Daha iyi duruma gelebilir, Ali Yıldız'la yazdık. Ve altı numara Lolo Summer Özcan Yıldırım. Sıralama o, e, bu yarışta dokuz, üç, iki, altı. dokuz, üç, iki, altı ile geçtik. Günün en önemli yarışı altıncı koşu Aziziye koşusuna geldik. Grup iki her sene geleneksel olarak düzenlenen önemli bir yarıştır. Geçen sene Bozkır Efes'i kazanmış Halis Karataş'la, onu da belirtelim. Bu sene son yarışında kazanan altı numaralı Yeniköy ki o yarışta buradaki ciddi rakibi Jülide Kızı geçmişti. Bir kez daha kazanmasını normal sonuç olarak ben bekliyorum. iki altıyı da bağlayan bir koşu olmasına rağmen altı numaralı Yeniköy Banko Selim Kaya ile tekimizdir. yedinci koşuya geçiyoruz. Şart dört üç yaşlı Arapların bin altı yüz çimlik yarışı. Bu koşuda ise İki at arasında biz kararsız kaldık. Ee, iki yarıştır kazanan üç numaralı Göğübeyli Gürsu Jaş gibi güzel bir çapraz zaman Kurteli Kürsi'nden Mehmet Akyavuz. Rakibi de son yarışını kazanırken kalitesini gösteren beş numaralı Efla Gökhan Kocakaya ile iyi de bir, çok iyi bir orijini var hatta. İyi de bir ekürde o da. Yani beş üç iki at. Bu iki atı şimdilik ayırmak istemiyoruz. Ve iki atla geçiyoruz burayı da. sekizinci koşuya geldik. Şart beş dört yukarı Araplar bin beş yüz sentetikte yedi atın mücadelesinde favorimiz iki numaralı İnebolu Gökhan Kocakaya, rakibi üç numaralı Leonidas Tolga Yıldız, dört numaralı Lucia Ali Yıldız ve bir numara Akkula Mehmet Akyavuz. Sıralama iki, üç, dört, bir. Yani birden dörde kadar olan atları yazıp geçtik. Son koşu handikap on dört bir yarış. Bu koşu ise dört yaşlı Araplar bin altı yüz çime çıkıyorlar. Favorimiz bir numaralı Kayaların Efendisi Mehmet Kaya, daha sonra iki numaralı Nando Ahmet Çelik, üç numara Moğoloğlu Kürşat Yılmaz, beş numara Üstün Kız Ali Kaçmaz ki son yarışında aslında ben inanmıyorum daha iyi bir performans yapabilirdi. Ve sekiz numara ba- Baran Reis Vedat Abiş. Sıralama bir, iki, üç, beş, sekiz. Son koşuda biraz e, riskli gibi geliyor bana. on beş atlı koşuyor, kalabalık da bir grup. Yani son ayağı ve ilk ayağı ikinci altılar için dikkat etmekte fayda var sürpriz anlamında. Son koşu sıralamamız tekrar ediyorum bir, iki, üç, beş, sekiz. Böylece toplamda dokuz koşuyu sizler için kısaca analizimizi yaptık. Tek bir tekimiz var. O da altıncı koşuda altı numaralı Safkan iki altılıyı da bağlayan bir yarış. Yeniköy isimli Safkan'ı tek geçmiştik. Onun dışında iki atlı geçtiğimiz iki koşu var. Belki oraları teke düşürebiliriz. Duruma göre üçüncü ve yedinci koşularda bu koşuları teke düşürebiliriz duruma göre. Şimdilik yani kolay yarışlar bu şekilde, zor yarışlar da bu şekilde. Bu videonun arkasından akşam Elazığ tahminlerimiz de olacak. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Beğeni ve yorumlarla desteklerinizi bekliyoruz. Son karar tabii ki sizlerin. Şimdiden herkese bol şanslar.